Kartlarda, kredi kartlarında temassız ödeme konusu öncelikle hayatı kolaylaştırmak için gündeme gelmişti. Salgında da işimize yaradı, bir çeşit güvenlik önlemi olarak karşımıza çıktı. Ama dikkat, bazı riskleri var.
POS makinesiyle yaklaşıyorlar, cebinizden veya çantanızdaki temassız karttan para çekiyorlar.
İnsanlar dokunmak istemedikleri için temassız kartlar kullanıyorlar. Bu da ister istemez tabii dolandırıcıların iştahını kabartmış durumda.
Kredi kartı dolandırıcıları bunu da keşfetti. Dikkat edin, çünkü siz farkında olmadan paranız çekilebilir. Nasıl mı? Dikkatle izleyelim.
Bakın şu an kartı okutunuz diyor. Evet. Kartı okutunuz. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bu kartı biz çantamızın içerisine koyalım.
Tamam.
Parayı nasıl çektiğini daha iyi görebilme şansımız olacak. Bakın şunu aynı şekilde dolandırıcı şu şekilde geliyor, çantanızı yakınlaştırıyor ve şöyle bakın hiç temas etmeden bakın gördüğünüz gibi sesi de duydunuz ve şu an dediğim gibi onaylandı. Evet. Teşekkürler diyor ve 1 lirayı çekmiş oldu.
Temassız özelliği olan POS cihazıyla çantanın içindeki karttan para çekmek işte bu kadar kolay oldu. Peki önlemler nasıl olmalı?
Vatandaşların alabileceği önlemlerin başında şöyle alüminyum folyolar geliyor. Kartımı şu alüminyum folyonun arasına sarıyorum. Bakın kartı okutunuz diyor. Bakın görüyor musunuz? Hiçbir şekilde okuma gerçekleşmiyor ve para çekimi meydana gelmiyor. RFID engelleyici cüzdanlar çıkmıştır. Bunlar internette de satılıyor, yine farklı dükkanlarda da satışı gerçekleştiriliyor. Bunlar aracılığıyla da siz kartınızı koruyabiliyorsunuz.
Bu dolandırıcılıktan esnaf da müşteri de haberdar değil. İkisi de şaşkın.
Daha önce böyle bir şey olabileceğini düşünüyor muydunuz?
Yok, hayır, düşünmüyordum. İlk defa gördüm ve şaşırdım yani.
Artık oraya kadar da böyle temassız kartlarda girdilerse artık kartta kullanmamak lazım.
Biz de bir deneme yaptık. Bakalım çanta içindeki karttan para çekebilecek miyiz? Bir kadına POS cihazıyla yaklaştık. Sonuç mu?
Şimdi az önce bir kadın gördüm, alışverişini tamamladı, kartını da aldı ve çantasına koydu. Tabii benim gibi dolandırıcılar da bunu elbette gözlemliyor. Elimde POS cihazı var. Bu temassız özelliği olan bir POS cihazı. Rakamı girdim ve şu anda da kadına doğru yaklaştım. Zira orada bekliyor o. Bakalım fark edecekmiş para çektiğimi. Parayı çektim. Yanından uzaklaşıyorum. Hala farkında değil. Tabii işte dolandırıcılar da bu şekilde temassız kartlardan para çekiyor
Bunu da yaptılarsa pes diyorum.
diyorlar.
Korkunç. Korkunç yani bunu bile yaptılarsa bir şey diyemiyorum.
Ben kesinlikle karşıyım temassıza. Şifremi yazarım. Ona göre alışverişimi yaparım.
Aslında en sağlam önlem de bu. Kartların şifreli olması.